Sayın Nilgün Ök, Denizli Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Osman Zolan, Denizli Cumhuriyet Başsavcısı Doktor Adem Uslu'yu konuşmaları için huzurlarınıza arz ediyorum.
O yanında çek.
Canlı çıkması için yaş koyalım. Buyurun, lavantalarımız var. Buyurun, dondurma yiyin. Gelin.
Bir alana bir bedava kampanya yaptık.
Birinci noktamız kekik, lavanta, aromatik bitkiler. Bunların bilimsel olarak araştırılmasında klinik araştırmaları kurduk. Tüm çiftçilerimizin ve girişimcilerimizin emrindeyiz. Bunları bilimsel olarak yapmak için. İkinci nokta da yine Çal coğrafyası olarak burada bulunuyoruz. Turizm rotası olarak da Pamukkale'den sonra Gözler'in, Gözler'den sonra Çal'ın ve şu anda yine açılışını yaptığımız Nilüfer Bahçesi'nin rotaya eklenmesi noktasında da turizm olarak da bunun değerlendirilmesini Pamukkale Üniversitesi olarak üzerimize düşeni yapacağımızı bildiririm.
Tabii ki bu bölgeler daha önce kırsaldı. Ürün yetişme noktasında önceliği tütündü. Burada bir düğme basıldı. İyi huylu bir virüs kondu ve o kekikle başlayan süreç efendim lavantayla, adaçayıyla devam ediyor. Ve ürettiğimiz ürün insanlarımıza şifa veriyor. Sağlıkla ilgili çok büyük katkı sağlıyor. Onun için bu dönüşüm aslında sağlıksızdan sağlıklı bir şehre, Türkiye'ye ve hayırlı bir üretim, bereketli bir üretim noktasında bakıyorum.
Bundan sonra kekik denince akla dünyanın neresine gidersek gidelim Denizli gelecek. Denizli kekiği artık dünyanın dört bir tarafına Kendi adıyla gönderilmiş olacak. O tarlalarda emek veren, gayret gösteren, elleri nasırlı çiftçilerimizin o emeklerini gördükçe, alın terlerini gördükçe bu emeğin karşılığının muhakkak ama muhakkak kendi isimleriyle, kendi markasıyla dünyaya gitmesi gerektiğidir diye düşündük ve ilk etapta çok kuvvetli bir çalışmayla Denizli Kekiği adının tescilini almış olduk. Bundan sonrasında dünyanın dört bir tarafında Denizli Kekiği adıyla bu kekik kullanılmış olacak. Peki bunun önemi nedir? Şu anda bulunduğumuz coğrafya dünyanın kekik üretim merkezi. Hiç abartmıyoruz. Dünya ihtiyacının neredeyse tamamı işte bu bölgelerdeki çiftçilerimizin eliyle üretiliyor. Onların alın teriyle üretiliyor. Pamukkale ilçemizin 61 mahallesi var. Bu 61 mahallenin 19'unda kekik, adaçayı ve lavanta üretimi yapılıyor. Burada on binlerce vatandaşımız ülkemizin göğsünü kabartacak o muhteşem ürünlere imza atıyor.
Vazgeçtim sözlerime.